Saldırı yapıyoruz. Harika oluyor.
Vallahi bu oyun da ne alem içmiş gitmiş.
Sesi yok. Şimdi
Sıkıntı yok babacığım.
Beray bir şeyler izliyor. Konuşuyorlar. O yüzden güzel olmayacağını düşünüyorum.
Problem değil ya. Problem değil.
Ama böyle sesler geliyor ama.
Yani bekleriz. Bekleriz ya. Çok problem değil.
Şimdi böyle ben de çok konuştuğum için iyi geliyordur sesim.
Bir hafta önemli değil yani.
Şimdi arkadaşlar bir şeyler yapacağım.
Odada yap yapıyorsan burada nasıl yapacaksın?
Toplu hücum bitirdik. Böyle geçiyorum şimdi arkadaşlar. Değiştiriyorum odayı çünkü kötü olur yani. Biliyorsunuz çok az var. 4 barbar, 4 dev. Arkadaşlar o yüzden kötü olacak. 4 barbar koyduk. Tamam, devlerimiz gitti.
Aynen öyle gerekiyor. Sorun değil.
Asla büyücüme arkadaşlar kullanmıyorum. 7 seviye kışlam yok.
Sen 20'sine dediğin anda ben geçerim zaten.
Yani o yüzden kullanmıyorum ben 7 seviye devleri.
Saat kaç arabası olduğunu söylersin, ben ona göre geçerim.
Bakın arkadaşlar çok eğlenceli. Bir de koymuşum böyle. Yani arkadaşlar. Ses gitti bu arada.
Hiç problem olmaz ya.
Şey sesi.
Sıkıntı yok Allah'ın izniyle.
Arkadaşlar. Beray sesini azıcık kıs. Beray diye bir kardeşim var arkadaşlar. O kısmıyor ben. Yoksa sesi iyi olacak. Arkadaşlar bu arada şey yani çok video çekemiyordum. Çünkü yani hep sesli ortam oluyordu. Bağırma, kudurma. Yani o yüzden ben de küçük yapmak zorunda kalıyordum.
Ben şimdi ben sana bir arabasını gönderip şey yapsam arabaya geçebilirsin mesela.
O yüzden yani artık yapıyorum. Çok da değil ama artık yapmaya başladım. Videolarım artık çok olacak.
Ama şey bir yarım saat ücretsiz gibi zaten.
Siz de inşallah beğenir ve abone olursunuz. Abone olmazsanız gerçekten üzülürüm.
Allah Allah. E şey öyle. Aha ben haber vereyim sana.
Ama lütfen abone olun. Onu söylüyorum ben size. Bir de like atın. Lütfen.
Herhangi bir şey yok. Yarım saat geçersin ücretsiz.
Yemeyeceğiz.
Yarım saate kadar sıkıntı yok.
Ay yeneceğiz abi. Yani. Çünkü bunlarda amcı olmayacak.
Ben
Sadece bir tane büyücümüz olacak. O yüzden kötü oluyor. Zaferimiz var ama yine. Heh, aldık.
Hmm.
Arkadaşlar şey vardı. Geliyor hemen bunlar. Yarı dolmak üzere göstereyim. Böyle oluyor 5 levelde. Ama bizim kadar paramız olmasa yapardım arkadaşlar. Yok da. Bir bakayım. 12.000 tabii.
Bunu yapabiliriz. Tamam, bilmişim. Arkadaşlar şimdi bu sırada da bir şey yapmayı unuttum. Bunu yüksel. Arkadaşlar harika oldu. 5 level. Hangisini yapabiliriz? Bu 9, bu da 8 arkadaşlar. İptal mi etsem? İptal ediyorum. İptal. Tamamdır arkadaşlar. Diğerini yaparım zaten. Ha, bunu yaparım. 1 saat var. 3 saat demiştim. 1 saat arkadaşlar gördüğünüz gibi. Benimki iyi oluyor hemen ya. 5 level olacak az sonra arkadaşlar. Ay bir saat sonra hepsini yapalım arkadaşlar. Orada arkadaşlar birisini bundan dolayı ölmüşler. Kazanmadılar yani. Savaş günü iyi arkadaşlar. Hem de harika arkadaşlar. Tekrar bir izleyelim. Ya da intikam alalım. Ben böyle mi arkadaşlar? Şimdi buradan devler. Bıçakçılar. Haban. Habana saldırmışlar önce. Bir dev gitti. Tamam, o lazım. Devler yani. Hiç şuradan dövüşlerim yok diye. Büyücüler falan niye gözükmüyor bu sırada? Arkadaşlar çok hızlı izliyorum. Anladım, bunlar da hemen saldırmaya çalışınca azıcık gidiyor benden. Tamam neyse ben her şok aldım. İşte bence bayağı vardı. İksir almak istemiş yani. İksir depomu gördü, azıcık alayım dedi, bitti yani. Bir de öldürdü. Bununla öldürdü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beni yendiler. Ama kötü oldu yani. Ben beğenmedim. Neyse dolu artık. Böyle olmasını istiyorum ama yapamadım arkadaşlar. Yoksa yapacaktım. Şimdi buraya bakalım arkadaşlar. Bunlar var gördüğünüz gibi. Şimdi biraz daha eğitelim. Buna girelim. Ve bunlar var hemen gördüğünüz gibi. Alttan dev yaptık. Sonra buna bakıyoruz. Hemen bunları yapıyorum. Tamamdır arkadaşlar, bitti. Şimdi 5 dakika bekleyelim. El çırpıyorlar. 5 dakika bekleyelim. Arkadaşlar da eğitilmedi. Şimdi ama az kaldı yani devlere. Şimdi sizlerle birlikte gördüğünüz gibi suda ama olmuyor. Aslında olur da bir şeyden dolayı olmuyor. Ha, orası açık değil gördüğünüz gibi. Açık olsa gelecek de işte, pardon bunu yaptığım için. Arkadaşlar işte öyle.
Ben köyümü temizleyeceğim. Çok da şeyler koyacağım. Küçükleri ben hemen temizleyeyim. Ay. Ama yok şu an. Bu bir saatlik. 29. Bunu bir iptalleyeyim. Tamamdır. İptal. Tamamdır la. Heh, veriyorum. Sonra bunu yaparız arkadaşlar. Ondan sonra şunları, ağaçları ben kaldıracağım. Ağaç olmayacak. Kütük falan.
Eşlerine müstesna. Eşine uşkur çözmezsen niye aldın onu yani? Ev ma meleket eymanu. Ya da eşi olmaz. Eş hangisi? Nikah akitli. Ya da ellerinin malik olduğu. Yani milki yemin. Ya aksi nikah olacak.
Arkadaşlar hemen yapsın bunları.
Ya da milki yemin. Milki yemin demek elinin malik olduğu.
Ben hemen temizleyeceğim. Gövdemde bir şeyler falan kalmayacak. Harika oluyor.
Olarak.
Babamlar da bir şey izliyor. Güzel güzel.
Bunlar tenkit edilmezler. Ne demek tenkit edilmezler?
Bunu yapacağım arkadaşlar. Param bitene kadar savaşacağım yani. Bir tane daha yapayım, bitti. Arkadaşlar yani. Bir de bu. Tamam. Bitti. 300 kalsın. Savaş yapacağız yani. Savaşa da azıcık kalsın diye ben bırakacağım. Ya da bunu da yapalım. Doldururuz max. Gördüğünüz gibi arkadaşlar max dolduracağız. Bunda iyi oluyor yani. Çabuk dolduruyor ama yine de max gibi. 9 mu? 9 tövbe tövbe 9 olduk ya. Göstereyim arkadaşıma. Çok güçlü. Yazık oldu Rico. Ama bronzda güçlü arkadaşlar yani. Göstereyim. Bronzda güçlüdür. Böyle ezildi. Belediye binası. 4 seviye altın deposu, bir havan, bir top, bir altın madeni, 5 kışla, bir altın madeni, 4 iksir deposu, bir kışla, okçu kulesi 2 level. Buradaki gördüğünüzde iksir toplayıcısı 1 levelde, iksir deposu 3 level, top 1 level, iksir toplayıcı 1 level, altın madeni 1 level, altın deposu 1 level, inşaatçı kulübesi var. İnşaatçı kulübesi sonra 1 level,
Ne var?
İksir toplayıcısı var ama klanı açık değildi.
Şifa-i Şerif. Yarın Şifa-i Şerif'te kaldığımız yerden derse başlıyoruz.
Ay, klanı da açıktı da kırdılar.
Bugün gelemem bir hafta ben Yarın altın 45.
Göstereyim klan. Bunun klanı artık buraya katıldı.
18.45 yani akşam.
Çok güçlü olduğunu sanıyor yani.
Bunu da herkese tutuyorum. Kaçıran tekrarına bakar. Şifa-i Şerif'in hatmi bozulmasın.
O yüzden bu klandan ayrılmalıyım.
Derse devam edenleriniz var senelerce.
İsmi neymiş ya ben?
Oradan hatme devam edin.
O arkadaşımı çok seviyordum arkadaşlar.
Kitaptan ders devam eder. Ondan sonra şimdi hanım hocalar çok takip eder.
Rico.
Bulaşık oluyor, alta geliyorlardı.
Rico. Klanı görüntüle.
Artık onlar radyodan tabii televizyona bakmaz bizim hanım hocalar. Radyodan devam ederler derse.
Rico.
Ondan sonra pazartesileri de yine aynı saat 18 45 hadis-i şerifler hangi kitaptan seçtik?
Profil. Güçlüydü arkadaşlar. 5 leveli kadar.
Tergib-i Terhib.
Değil de 6 idi o.
Efendi Hazretlerimiz hiç yanından eksik etmedi.
Ama ne yazık ki gitti arkadaşlar.
Tefsirlerden Nesefi, hadislerden Tergib-i Terhib.
O yüzden ben de burada tek kaldım, sınıftandı.
Tasavvufta mektubat. Hiç eksik etmedi. İşte Tergib-i Terhib hadis okuyor. Binlerce hadis var, merak etmeyin.
İsmi Rico değil de arkadaşım ne?
Beni öldürür belki, sizi öldürür mü bilmiyorum.
Ama sevmedim
Ama hızlı hızlı gidiyor. Güzel ders yapılıyor.
Evet. Sen de bunu yap bakalım.
Pazartesi de hadis-i şerif. Tamam mı?
Sonra bu sıra yap bakalım.
Millete haberdar edin. Dersleri takip edin. Ondan sonra bu perşembeleri de Allah ünvanı vermezse burada olacağım inşallah.
Hata yapma, hemen vereyim.
Ve 19.30'da almış bulunuyorum.
Neyse arkadaşlar.
İnşallah Rahman 7.30'da derse başlıyoruz.
Kalsı da bana önemli değil.
Burada da fazla da uzatmayalım inşallah diyelim.
Arkadaşlar bu arada şarjım kaç olmuş?
Şimdi Pazar ayının ilk gecesindeyiz.
Yani 76. 86'da kadar.
Allah Teala bu ayda yaratacağı bütün şerlerden cümlemizi emin eylesin.
Arkadaşlar 10 gitmiş şarjım. Şimdi bunları toplayalım. Gördüğünüz gibi hem dolu tamamdır.
Bak ne dedik? Pazar ayının uğursuzluğundan, şerrinden dedik mi?
Buraya 6.
Ne dedik? Allah Teala bu ayda yaratacağı şerlerden ve uğursuzluklardan ve belalardan cümlemizi muhafaza eylesin.
Çok olmuş şurada. Tamam, saldırıyorum, saldırıyorum. Eşleşme buluyorum.
Amin edecek dua budur.
Ben gücüm, aşım vurur.
Duadır çünkü hadis-i şerifte ne buyuruyor? Rabbi eselüke hayra ma fi hâzihil leyleti ve hayra ma ba'da.
Önce bunlardan hemen buraya
20. sayfaya, Kur'an kitabının 20. sayfası.
bir de buralara varsa koyacağım arkadaşlar.
Ya Rabbi bu gecede hayrını senden isterim. Ve hayra ma ba'da, bu gecenin sonrasında hayrını senden isterim.
Farklı bir bilim çizeceğim.
Ve min şerri ma fi bu gecede olan şerlerden sana sığınırım.
Böyleydi benim gücüm işim.
Ve şerri ma ba'da, ondan sonraki şerlerden En son müjdeleri.
Ama bir dakika. Annem çağırıyor arkadaşlar. Bu gitme yani okula.
Değil mi? Bu gecenin hayrından, bu gecenin şerrinden.
Biliyorsunuz şimdi video çekiyoruz zaten.
Allah'ın bu gecede yaratacağı
Sırada arkadaşlar bir şeyler de söyleyebilirsiniz. Videoma like da falan asabilirsiniz. Hemen ben bir şeyler söyledim hemen. Arkadaşlar yani bana abone olursanız size daha farklı, daha iyi videolar göstereceğim. Uzun, kısa, çok uzun falan olmayacak yani.
Aldı. Tamam. Arkadaşlar ben de hep sizin için çekiyorum. Yoksa ben çekmem. Bir keresinde Burak Oyun'da da şöyle bir yorum gördüm. Bir kanalda olsa birisi gibi yani dediler. Ben de tamam dedim. Ben yaparım dedim. O yüzden yoksa yapmam yani. Sizin için her şey. Her şey sizin için yapıldı. Burak Oyun'da da istedi. Aynen öylesi. Çünkü onun da başka kanalda olmadığı için. Yani. Niye bunu önceden saldırmıyoruz? Millar millar. Arkadaşlar burada da küfür söylenmeyecek. Küfür yasak yani. Benim için bura küfür yok. Vermeyeceğiz sana. 25 aldık. Tamamdır. Bir şeyler hazır olsun. Arkadaşlar 5 dakika bekleyin lütfen. Şaka arkadaşlar. Şimdi bu oyundan çıkalım siz isterseniz. Yarın da bugün Hayday yine çekeceğiz. Hayday'da çekeceğiz. Hayday da iyi leveliz yani. 17'yiz. Yarı 18 olacak. Yani görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz.